Hocam merhaba.
Merhaba.
Peygamberimiz Medine'ye hicret edilmesini teşvik etti ve öyle de oldu. Peki kendisi nasıl hicret etti?
Medine ismini Resulullah Efendimizin verdiğini öncelikle söylemek lazım. Efendimiz şehre gidin, şehre gidin diye Müslümanları teşvik etmişti. Dolayısıyla Yesrib olarak bilinen yer bundan sonra Medine, El Medine olarak anılacaktır. Bugün de Medine-i Münevvere diye bildiğimiz efendim İslam'ın en aziz iki beldesinden bir tanesidir. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ali dışında tüm Müslümanlar hicret edince Ebubekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den hicret etmek için izin istedi. Efendimiz de ona acele etme, belki Allah sana bir arkadaş verir dedi. Bu arada tabii Mekke'deki ortamı da biraz görmek lazım. Birçok ev sahipsiz kalmıştı. Birçok evde birkaç yaşlıdan başka kimse yoktu. Sadece 10 yıl önce çok zengin gözüken şehir, işte bir insanın işte İslam'ı tebliğ etmesiyle böyle harabeye dönmüştü. Dolayısıyla Mekkeliler için bu çok affedilmez bir şeydi. Ve Efendimizin de bir ara ey Kureyşler sizi yerle bir edeceğim şeklindeki tehdidi de Mekkelilerin kulaklarında çınlıyordu. O yüzden ne yapıp edip bu tehdide son vermenin bir yoluna bakmak istediler. Hicretin de ciddi anlamda bir tehdit ortaya koyacağını gördükleri için Resulullah Efendimiz'i halletmek için, ebediyen halletmek için bir plan yaptılar.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürme planı mıydı bu?
Evet, burada da tabii yine Ebu Cehil'in o stratejik aklı, hain şeytani aklı efendim devreye girdi ve her kabileden bir gencin hep beraber Resulullah Efendimiz'e saldırması planlandı. Bu şekilde hiçbir efendim kabile tek başına bu cinayetten sorumlu tutulamayacaktı. Daha sonrasında da bir diyet ödeyip olayı kapatmayı düşünüyorlardı. Tabi Cibril aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e gelip ne olması gerektiğini, ne yapması gerektiğini söyledi. Öğle vakti ziyaret için uygun olmayan bir saatte Resulullah Efendimiz doğruca Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin evine gitti. Ebu Bekir radıyallahu anh onu görünce önemli bir olay olduğunu anladı. Ve ona Efendimiz Allah bu şeyden ayrılıp hicret etmem için izin verdi dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh benimle mi diye sordu. Evet seninle deyince, ki o zaman Hazreti Ayşe çok küçük, bir kişinin bu sözleri duyduğunda nasıl ağlayabileceğini, yani sevinçten ağlayabileceğini bilmiyordum. İlk defa babamda gördüm bu sevinçten ağlama hadisesini demiştir. Hazreti Ali Efendimiz'e emanetleri sahiplerine devredinceye kadar Mekke'de kalmasını Efendimiz istedi. Çünkü Resulullah Efendimiz bütün o düşmanlığa rağmen Mekke'deki en emin insandı. Dolayısıyla insanların emanetleri vardı kendisiyle. O gece Resulullah Efendimiz Mekke'de kendi evinden Hazreti Ali'yi yatağına yatırarak yeşil hadrami örtüsüne onu büründürerek ve ona bir zarar gelmeyeceği teminatını vererek gece yarısı Mekkelilerin, o nöbet tutan Mekkelilerin arasından Yasin suresini okuyarak çıktı. Bir ara böyle sanki birisinin gittiğini gördü Mekkelilerden birkaç tanesi. Fakat fark etmediler ve o gafletleriyle Resulullah Efendimizin kendi aralarından çıkıp gidişine karşı bir şey yapamadılar. Ebu Bekir Efendimiz iki tane deve hazırlamıştı. Buna bindiler ve Yemen yolu üzerinde Sevr Dağı'ndaki mağaraya doğru yöneldiler. Çünkü Efendimizin yokluğu anlaşılır anlaşılmaz özellikle kuzey yollarına gözcüler ve takipçiler gönderileceğini biliyorlardı.
Yani Mekke'den böylece ayrıldı ve fethe kadar da geri dönmedi, değil mi?
Fethe kadar değil, fetihten sonra da tekrar Medine'ye dönecektir. Dolayısıyla Efendimiz Mekke'nin biraz dışına çıkınca o çok sevdiği Mekke'ye baktı, devesini durdurdu. Allah'ın yeryüzünde en sevgili yerisin bana, halkım beni senden çıkarmasaydı senden ayrılmazdım diyerek oradan ayrılmış oldu. Bu arada Mekkeliler Resulullah Efendimiz'i yakalayıp getiren 100 deve ödül koymuşlardı. Atlılar her tarafta onu araştırıyorlardı. Ebu Bekir radıyallahu anh olmayınca ikisinin birlikte gittiğini tahmin ediyorlardı. Bir grup da Mekke dışındaki mağaralardan birinde olabileceğini düşünüyordu. Bu arada tabii çok iyi bir de rehber bulmuşlardı. Efendimizin izlerinden yola çıkarak efendim onun güneyde bir mağaraya saklanabileceğini tahmin ettiler ve o şekilde Sevr'e giden yolda koyun izleri arasındaki deve izlerini takip ederek Sevr'in önüne kadar geldiler. Orada kaya güvercin olduğunu tahmin ettikleri iki tane kuşun kanat çırpışları, orada bir efendim işte örümceğin ağ kurması, onların bu mağarada olabilirler şeklindeki kanaatlerini aslında yerle bir etti. Dolayısıyla oradan ta dibine kadar vardıkları yerden ayrıldılar. Tam o sırada tabii Hazreti Ebubekir Efendimiz içeride çok nazik anlar yaşıyordu. Efendimiz onu teskin etti. Hüzne kapılma, elbette Allah bizimle beraberdir dedi. Üçüncüleri Allah olan iki kişi şeklinde ifade edilen o Sevr mağarasındaki süreç çok nazik bir süreçti.
Peki hicret yolculuğu kaç gün sürdü?
Mağaradan ayrıldıktan sonra 12. günde Kuba'ya vardılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rehbere bizi Kuba'daki Beni Amr'a götür, şehre götürme dedi. Yani El Medine ifadesini orada da kullandı. Dolayısıyla ondan sonra orası Medine olarak, El Medine, Medine olarak anılmaya başladı. O sırada evinin çatısında olan bir Yahudi onları gördü. Kim olduklarını anladı. Çünkü Kubalı Yahudiler de komşularının neden her sabah şehrin dışına çıkıp bir şeyler araştırdığını sormuş ve nedenini öğrenmişlerdi. Bu yüzden yüksek sesle bağırdı. Kayle'nin oğulları, o geldi, o geldi diye bir çağrıda bulundu. Herkes dışarı fırladı ve Resulullah Efendimiz'i karşıladılar. Coşku dolu bir öğlen vaktiydi. Efendimiz onlara, ey insanlar, birbirinizi barışla selamlayın. Açları doyurun, akrabalık bağlarına saygı gösterin. Herkes uyurken namaz kılın. Böylece selam içerisinde cennete varacaksınız şeklinde aslında ilk hutbesini vermiş oldu. Kuba'daki o hutbeyi. Daha sonra orada 3 gün kaldılar. Bu arada da Hazreti Ali emanetleri teslim etmiş ve kendilerine katılmıştı. Orada İslam'ın ilk camisinin temelini attılar. Cuma sabahı Kuba'dan ayrıldılar. Ranun Vadisi'nde biraz durdular. Ve ilk cuma namazını orada kıldılar. Ranuna Vadisi'nde. Beni Neccar'dan bir grup akrabası onu karşılamaya gelmişlerdi. Bazı Kubalılar da onu geçirmek için yola çıkmışlardı. Cuma namazını kılanların toplamı bunlarla birlikte 100'ü buldu. Namazdan sonra Efendimiz devesi Kusva'ya bindi ve diğer Kureyşlerle birlikte Medine'ye doğru yola çıktılar. Etraflarında böyle Evs ve Hazreçler kılıçlarını çekmiş. Böyle çok güzel bir topluluk olarak Medine'ye vardılar. Medine tabii böyle bir coşku dolu gün görmemişti. Allah'ın Resulü geldi, Allah'ın Resulü geldi diyerek Tala'al Bedru Aleyna diye bildiğimiz o efendim ilahiyle beraber Resulullah Efendimiz karşılandı ve Efendimiz herkesin kendisini misafir etmesi, bir şekilde bize gelin, bize gelin diye çağrılarına karşı devesini aslında biraz serbest bıraktı. O dedi, efendim nereye giderse, o nereye çökerse ben de oraya misafir olacağım buyurdu. Oradan Kusva yine döndü. İçinde hurma ağaçları ve bir yapının kalıntıları bulunan bir bahçeye yöneldi. O bahçeye çöktü. Efendimiz sordu bu bahçe kimindir diye. İki tane yetime ait olduğu söylendi. O iki yetimi çağırdılar. O iki yetim hemen Efendimiz'e o araziyi bağışlamak istediler. Fakat Efendimiz kabul etmedi ve bedelini takdir ettirerek onlara o ücretini verdi ve burası evimdir dedi. Daha sonra da burada ilk mescit inşası başladı. Efendimizin ilk evi bu anlamda ilk mescitle beraber inşa edilen işte bu iki yetimin arazisi üzerine yapılmıştır. Çok güzel ve muhteşem bir gün yaşanmıştı o gün. Resulullah Efendimiz teşrif etmişlerdi. Efendimiz evini yapılana kadar da Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin evinde kaldılar. Evin alt katını onlara tahsis etti Ebu Eyyub el Ensari. Üst katta kendisi kalmaya devam etti. Burada da Mihmandar Resulullah diye tanıdığımız Ebu Eyyub el Ensari'nin şu anda İstanbul'un misafiri olarak kalıyor olması da çok calibi dikkattir. Yani Resulullah Efendimiz'i bir dönem evinde misafir etmiş olan sahabeyi, o aziz sahabeyi bugün İstanbul'umuz kendi bağrında misafir etmeye devam etmektedir. Gerçekten bu da böyle üzerinde durulması gereken önemli bir noktadır diye düşünüyorum. Efendim bu programda hicreti anlattık. Bir sonraki programda inşallah Medine'den, o Medine'deki ortamdan bahsedeceğiz. O zamana kadar Allah'a emanet olunuz.